Oo. Nasıl güzel park ettim mi? <laughs> Arkadaşlar selam. Hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Forza'dayız. Altımızda Subaru var. Subaru'yla biraz gezip gazlayacağız. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah da videoda kasma olmaz diyorum. Şöyle içinden de bir göstereyim arabayı. Sağdan direksiyonlu bu. Sesini de bir dinletelim şöyle. Hemşerim bağırtma da bir git artık, git git. Of, sese gel. Ben biraz daha açayım sesimi. Namı diğer yırtık Japon arkadaşlar. Üf. Oy. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Var git yoluna bak, geçeceğim. Arkadaşlar görüntü kalitesi için birazcık kusura bakmayın. Elimdeki imkanlarla en iyisi bu şu anda. Normalde kayıt dışı oynarken daha yüksek grafikte oynuyorum ama işte video kaydını açınca anlık takılmalar çok olduğu için mecburen görüntü ayarlarını en düşüğe alıyorum böyle. Şu abimizi de bir sollayalım. Of. Abi şu arabaya bakar mısın ya? Bak. Çatara patara gidiyor. Öyle herhangi bir rota belirlemedim. Tamamen kafama göre gideceğim şu anda.
Hadi. Hop. Çarpmayalım da. Ters girdik zaten. Yazık. Aman ya Rabbi. Sorry. Hemşerim bir sal da. Buraları <laughs> montajda keseriz. Abi alet nalet ya. Baksana. Tam böyle offroad mavisi. Şimdi ben ufak bir rota bakmak istiyorum buradan. Nereye gidelim? Abi şu şehrin içine gidelim ya. Ben burayı çok beğeniyorum. Bu şehre gidelim. Ama nereden gidelim biliyor musunuz? Aynen tam buradan gideceğiz. Şurada bir tünel var. Tünelde bir gazlarız. Bir tünel sound yaparız. Üf, geldik yerimize. Baksana fren kaliperleri yanıyor abi, yanıyor. Basma diyor artık ama basıyoruz. En fazla kaç görecek bakalım. Merak ediyorum. iki yüz doksan iki, iki yüz doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan yedi, doksan sekiz, üç yüz yapacak mı? Yaptı. Bravo. üç yüz bir bile yaptı.
In four hundred meters, turn right.
üç kornaya var mısın?
Turn right.
Abi araba var ya, çatara patara gidiyor ya. Yırtık Japon bunun adı. Bir de şey, araba yola o kadar tutunuyor ki. Hani virajlara girdikçe giresin geliyor arabayla, baksana. Bak full gaz buraya dönüyorum. Yani bu da dört çeker olmasından da kaynaklı da. Hani B M W ile falan buraya dönmen mümkün değil. Öyle full gaz yani. Anca yanına yanına dönersin. Hop şehre geldik. Allah şanzıman gidiyor.
In four hundred meters, turn right.
Öf.
Turn right.
Meşhur Edinburgh sokaklarındayız. Caddelerde.
You have arrived at your destination.
Buraya neden ışık koymuş ki bu? Ha. Öf. Zaten yeşil yanıyormuş ya lan. Burası da herhalde şey oluyor. Cadde piyasası. Etrafa baka baka gidiyorum da. Buranın bazı caddelerinde gezmedim ben hiç. Girmedim yani daha önce. Şu ara sokaklar çok güzel oluyor ya. Burada. Bizim arabadan mı geldi lan o ses? Frenler ötüyor galiba.
Burada ne var? Burada ne var? Bakmak istiyorum. Dur. Bu köşedekinden çıkacağım. Hemşerim zar zor toparladık. E otuz altı. Oo. Abi var ya bak. Şu az önce yaptığım hareketi arkadan itişli bir arabayla çok kolay yaparsın. Bak söylüyorum yani. Ama dört çeker arabayla yapmak her yiğidin harcı değil yani. Burada kendimi övmek için söylemiyorum da. Biraz da şansa yaptık zaten o hareketi. Give way diyor, yol ver. Kime yol vereyim? Adam bisikleti koymuş gidiyor. Oo, oyun var ya ağır çekime döndü. <laughs> Çünkü bayağı yavaşlıyor çünkü şey. İşlemci zorlanıyor sanırım çok burada ya. Ağır çekimde gidiyorsun. Agacım gireceğim mi girmeyeceğim mi bak. Karar ver artık. Şuradan da bir sola da alalım. Olabildiğince farklı açılardan kullanmaya çalışıyorum arabayı kamera açılarında. Çünkü herkes aynı açıyı sevmeyebiliyor. Biz buraya girdik mi? Buraya girmedik sanırım. Buradan bir sağa dönelim. Aa, girmiştik buraya doğru. Buradan bir sağa dönelim.
Araba var ya tam yırtık ya, o kadar diyorum bak. Yani yolda durmak istemiyor böyle. Kalkıyor mu? <laughs> Bir de frenler de bak çok iyi. Hani freni koydum mu duruyor araba. Ben bu yolu daha önce keşfetmemişim galiba. Aynen öyle gözüküyor. Bence burada biz yavaştan bitirelim abiler. Nasıl güzel park ettim mi? <laughs> Videoyu burada noktalayalım. Çünkü gayet keyifli. Şimdi ben başka arabalar da çekeceğim. Onları da geçeyim sırayla. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.